Sayın Bakanım, saygıdeğer konuklar, şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder
Cumhuriyet tarihi boyunca yapılan bölünmüş yolun 9,5 kat fazlasını 12 yılda tamamladık. Hizmete verdik. Kaza kara noktası diye bilinen Bartınlı hemşehrilerimin canına mal olan kazaların en çok olduğu 6 noktayı standart hale getirdik. Akdeniz'in de Karadeniz'in de yanı başında sıra dağlar uzanıyor. Ülkemizin kuzeyinde dağlar var. Güneyinde dağlar var. Doğusunda, batısında dağlar var. İşte aşılmaz denilen dağları aşmak için, vazgeçilmez, geçilmez denilen vadileri geçmek için adeta bir seferberlik başlattık. Kuzeyden güneye, doğudan batıya kesintisiz koridorlar oluşturduk. Biz iktidara gelene kadar Cumhuriyet tarihi boyunca sadece 83 tünel yapılmış ve bu tünellerin toplam uzunluğu 50 kilometreydi. İktidarımız döneminde tam 154 kilometre, yani 1923 yılından 2003 yılına kadar yapılan toplam tünel uzunluğunun tam 3 katını 12 yıl gibi bir sürede gerçekleştirdik. Yine biz Ulaştırma Bakanlığı olarak 2014 ve 2015 yılını tünel yılı ilan ettik. Ve karayolu yatırımlarımızda <coughs> tünel çalışmalarına çok büyük öncelik verdik. Sadece bu yıl 2014 yılında 19 kilometrelik tüneli tamamladık ve 8 farklı proje tamamlanmış oldu. Yine 2014 yılında tam 119 kilometrelik tünel kazı çalışması yaptık. Tam 119 kilometre. Bunun anlamı şu: Cumhuriyetimizin kuruluşundan 2003 yılına kadar 50 kilometre tünel yapıldığını düşünün. Sadece bir yılda o uzun yıllar boyunca 2003 yılına kadar yapılan çalışmaların 2,6 katını 2014 yılında gerçekleştirdik değerli kardeşlerim.